Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir model yapacağız. Osmanlı lalesi yapıyoruz. Buyurun tarifimize geçelim. Hemen bir tane düğüm atıyorum zürafamın içerisine. Bir tane zürafa bırakıyorum arkadaşlar. İkinci zürafama ipimi bu şekilde yuva oluşturuyorum. Yuvamın içerisine giriyorum. İpimi sol tarafa doğru bu şekilde düğümlüyorum. Yuvamın içerisine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü attım. Aşağıya indim. Sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. üç düğümden oluşan sinek kanatlarımızı yapıyoruz. iki ve üçüncü düğümüm arkadaşlar. Üçüncü düğümümü attım. Tekrar yuvanın içerisine geri döndüm. Başlangıç ipimi kesiyorum. Şuradaki yuvamın içerisine şu boylarda üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üçüncü pırpırım. Bu şekilde arkadaşlar. Yazmamı ters çeviriyorum. Şu şekilde aşağı doğru ipimi sol tarafa doğru düğümlüyorum. Hemen içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum.
Ve aşağı iniyorum. Tepeye çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Bu şekilde üç düğümden oluşan yine sinek kanadımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, lalelerimizin taban kısmı bu şekilde olacak. Yapraklarımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ortadaki pırpırlarımızın içerisine lalelerimizi yapalım. İlk yapmış olduğum pırpırın içerisine ipimi düğümledim. Hemen buraya küçük bir pırpır yapıyorum bu şekilde. Yanına tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. üç tane pırpır yaptım arkadaşlar, küçük küçük. Şimdi ilk yapmış olduğum pırpırıma tekrar ipimi alıyorum. Yanındaki pırpırımın içerisine bir tane zürafa yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Hemen yanındaki zürafama geçiş yapıyorum. Bu şekilde üç tane zürafamız oldu. Tekrar ipimi geri alıyorum.
Bu şekilde ortadan arttırıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen ortadaki zürafamıza batarak bir zürafa yapıyoruz. Ortadaki zürafamıza tekrar bir daha batıyoruz ve yanındaki zürafamıza geçiyoruz. Bu üç sayımızı koruyarak arkadaşlar beş sıra bu şekilde yapıyoruz. Hemen yanındaki zürafamın içerisine giriyorum. Tekrar aynı zürafanın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Yanındaki zürafama geçiyorum. bir, iki, üç, dördüncü sıram. Tekrar ipimi geri alıyorum. Ortadaki zürafama düğümümü attım ve tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Yanındaki zürafama geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sıram arkadaşlar. Şimdi ipimi tekrar geri alıyorum. Aynı zürafanın içerisine küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Tekrar aynı pırpırın içerisine dibine batarak bir tane sinek kanadı oluşturuyorum. Hemen yanındaki zürafama geçiş yapıyorum. Oraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine düğümümü attım. Aynı zürafanın içerisine geri dönüyorum ve sinek kanadımı oluşturuyorum. Şimdi son zürafamın içerisine girdim arkadaşlar. Aynı işlemi bir kez daha yapıyorum. Bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum ve Aşağıya inerek sinek kanadımı oluşturuyorum. İpimizi keselim. Buradaki başlangıç ipimizi de keselim arkadaşlar. Bu şekilde lalemiz oluştu. Şimdi bir de krem renk ipimizle yapalım. Ortadaki pırpırımın içerisine arkadaşlar ipimi sabitledim. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Hafif zürafadan birazcık büyük arkadaşlar. iki ve üç. İlk yapmış olduğum pırpırımdan geri dönüyorum. Hemen yanındaki pırpırıma bir zürafa yapıyorum ortadakine. Ve aynı pırpırımın içerisine tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. Yanındaki zürafama geçiş yapıyorum. Bu şekilde tekrar ilk, ilk yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Yanındaki zürafama giriyorum arkadaşlar. Ve ortadan bir zürafa daha yapıyorum. Ve tekrar yan tarafına geçerek üç zürafa sayımı koruyorum arkadaşlar. İpimi geri aldım. Yan tarafa geçiş yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Evet. dört ve son sıramız. İpimi geri aldım arkadaşlar.
Hemen aynı zürafanın içerisine bir küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Ve aynı zürafanın içerisine geri dönüyorum ve sinek kanadı yapıyorum. Ortadaki zürafamızın içerisine girdik. Pırpırımızı yaptık. Tepeye bir düğüm atıyoruz. Aynı yuvanın içerisine ipimizi indirerek sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Ve son sinek kanadımız arkadaşlar. Bir pırpır yaptım. Pırpırın tepesine çıkıyorum ve tekrar aşağıya iniyorum. İpimizi artık kesebiliriz. Lalemiz de arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar tekrar bir tane daha burada pırpırımız var. Bu pırpırı da ben tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben lalemi tamamladım. Modelimin bitmiş hali bu şekilde olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olup beğenip paylaşırsanız, videolarıma bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden destek olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.